Hepinize merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tomurcukları şey yaparak bir çıkartmalardan lazer kazanıyormuşuz. Şimdi onu ben de yapmaya çalışacağım. Ben öyle pek o tomurcuklarla ilgilenmiyorum. Aslında bu arada dünya bayağı güzel olmuş. Güzel olmuş. Beğendim ben çok. Bakalım. Burada değil miydi? Başka bir yerdeydi herhalde. Ben mavi zannediyordum. Videoları pek iyi izleyemedim. Sanırım şurası, bekle. Şu portal olabilir mi? Tam ona bakalım. Bence burasıdır. Onları böyle işte tomurcukları şey yaparak oradan bir böyle lazer şeyini ben çok istiyorum. O yüzden yapmak istiyorum böyle. Ay bu ne? Bunu kazanıyoruz herhalde. Aa, burası tekrar gelmiş. Neresi orası? Acaba? Tamam. Bak buradaymış. Dur dur.
İçin tüm vücudunu hazırlaman gerekir.
Arkadaşlar illa o pötürcük şeylerini bulmak için birkaç videonun sonunda öğrendim.
Ve beyaz dişler için
Kılıcı nereden alacağımız için bir yere girdi.
kattığı güç
Şurası herhalde, evet. Oradan inince oradan kılıcı aldı, öyle oldu.
Triatlon Şampiyonası'nda tercihi Oral-B.
Şunlar ne acaba? Yine uzay burası. Uzay boşluğu.
Yeni Rexona vücut ısısıyla aktifleşen teknolojisiyle 72 saat kesintisiz koruma sağlar.
Biraz daha hızlı.
Yeni Rexona her hareketinde yanında.
Geldik.
Rexona Roll-On yenilendi. Şimdi daha hafif, kullanımı en kolay şişesinde.
Burada eskidenki sıfır yer çekimi gibi zıplıyoruz.
Ben 4200'e buldum. Trivago'ya bakarak %50'ye kadar tasarruf edebilirsin.
Heh, buradan bak, kız da buradan alır. Ay.
Bu devirde tek bankayla çalışılmaz.
Tamam.
Hesapta bütün bankalar senin.
İnşallah hiç bitmez. Herkes buradan alıp gidiyor.
Hesap.com'a
Bu kadar kolaydı yani.
kredi kartı ve mevduat
Şuradan fırlatsın beni, hemen oradan gideyim işte.
en avantajlılarına başvur.
Heh, bak aşağıda varmış zaten. O yoldaşları ben de almak istiyorum. O kızda gördüğümüz gibi. Ha, ne oldu? Heh.
Bunları böyle yapa yapa. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. O çıkana kadar yapınca size söyleyeyim, biraz uzun oluyor çünkü. Arkadaşlar aldım ve bu çıktı.
Servis.
Ama ben sonradan fark ettim, buradan almışım.
Servis.
Bu ne?
Ne bileyim.
Bir dakika.
Sen hayırlı
Hiçbir şey yok. Aa, burada da pötürcük var. Dur dur. Kılıcı ben tekrar alacağım. Ha, nereden al?
Arabalar da bedava.
Yanımda biri var. O yüzden ses çıkabilir. Ay gitmiş ya. Misafirler var bir de. Ya. O yüzden biraz ses çıkabilir. Kusura bakmayın. Şimdi başka pötürcük bulmam lazım herhalde. Ama oradaki devdi. Bunu mu öldürürüz herhalde? Hiçbir şey bilmiyorum ya. Orada yine pötürcükleri var. Zıplayayım, beni fırlatsın valla. Yürümeye çok yoruldum ben. Burada zaten kılıç buradan bulunuyormuş herhalde. Orada kılıç mı? Evet. Buradakiler bir değişik olmuş. Aa, çok hızlandım. He, eh, eh. O hadi hadi. Olmayacak herhalde. Çok uğraştırıcı. Ben biraz durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada geldi. Bazen böyle bu gelip geliyor. Bunu yapınca ses var, özür dilerim bu arada. Geliyor. Böyle tavuklu bir şey geldi bana. Bitirelim böyle, bitirelim bitirelim bitirelim. Üstüme geliyor, zıplıyor. Hop hadi hadi. Eh. Vay yaptım. Ah bu sefer gelmedi. Bu sefer gelmedi. Bu video olmayacak. Yapamadım. Yapabilenler lütfen yorumlara yazsın. Görüşürüz.